Şimdi burada özür dilerim, ben de bir
Buyurunuz hocam, tabii ki.
eklemede bulunmak istiyorum. Yani üç farklı bağlamda ben üç farklı noktaya değinmek istiyorum. Birincisi, Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde bir askerlerden kaynaklı bir sıkıntı var tırnak içerisinde. 15 Temmuz darbe girişimi sonrası helikopterle oraya kaçan darbecilerin geri verilmemesi Türk-Yunan ilişkilerinde ciddi bir güven bunalımını beraberinde getirmişti.
Evet.
Bunlar bir şekilde mahkemeye götürülüp getirilerek en son işte sığınma taleplerinde bulunan, serbest bir şekilde Yunanistan'da dolaşan insanlar olarak kayda geçildi. Bir de yaklaşık bir ay önce iki Yunan askerinin, Rum askerinin izinsiz bir biçimde sınırı ihlal ederek Türkiye içine girmesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de bunları derdest edip gözaltına alması sonrasında Yunanistan'da özellikle ciddi bir iç tartışma başladı.
Evet.
Bu Savunma Bakanı'nın açıklamaları da aslında biraz da bu olaydan sonra ortaya çıktı. Onlar bunu sanki kendilerine yönelik aşağılayıcı bir tavır olarak okudular. Türkiye-Yunanistan söz konusu olduğunda hani 1'e 5 mesabesinde Yunanistan'ın 5 katı büyüklüğünde bir ülke olarak Türkiye'yi sürekli iç siyasette malzeme yapmaya, kendi siyasetlerini meşrulaştırma aracı haline getirmeye çalışıyorlar. Aşırı milliyetçiler de, bütün kesimler bana göre bu manada Türkiye'yi kullanmaya çalışıyor.
Bir parantez açabilir miyim? Sadece bir parantez.